Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds karakterlerinden kırmızı kuşu çizeceğiz. Hadi o zaman hemen çizimimize başlayalım. İlk önce bir yuvarlak çizerek başlıyoruz. Sonrasında yüz hatlarını çizeceğimiz yeri resimde de gördüğünüz gibi çizgiler çiziyoruz. Enine çizdiğimiz çizginin altına gagasını çizeceğiz. Boyuna çizdiğimiz çizgiyi ortası olacak şekilde ayarladıktan sonra iki üçgen çiziyoruz ve ortalarından bir çizgi çekiyoruz. Şimdi de gözlerini çiziyoruz. Çatık bir bakış çizeceğimiz için gözün altını ve üstünü çizmeyeceğiz. Sadece yanlarını resimdeki gibi çiziyoruz. Şimdiki aşamada ise gagası için çizdiğimiz üçgenlere şekil vereceğiz. Üçgenin kenarlarını hafif ovalleştiriyoruz, resimdeki gibi çiziyoruz. Göz bebeklerini çiziyoruz. Gözlerinin altını çiziyoruz. Kaşlarını gözleri üzerindeki yerlerini çiziyoruz. Ardından şekildeki gibi kaşlarını çiziyoruz ve saçlarını da çizdikten sonra kuyruğunu da çiziyoruz ve çizimimiz bitiyor. Çizimimizin üzerinden keçeli kalemle geçip gereksiz çizgilerimizi sildikten sonra karakterimizin renklerine uygun boyuyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu tür içerikleri yapmaya devam edeceğim. Sizler çizmemi istediğiniz karakterleri yorumlara yazarsanız yapmaya çalışacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.